Bismillahirrahmanirrahim. Tekamül sürecimizde farkındalığımızın artmasına niyet ediyorum. Eğer sağlıklı yaşamak istiyorsan duygularını anlat. Saklanan ve baskılanan heyecan ve duygular zamanla hastalığa dönüşür. Diyalog ve konuşma güçlü birer ilaç ve mükemmel bir terapidir. Olduğundan farklı yaşama. Gerçeği saklayan, rol yapan, her zaman mutlu olduğunun görüntüsünü veren, mükemmel görünmek isteyen kişi tonlarca ağırlığı da biriktirmektedir. Kabullen. Reddedicilik ve kendine saygı eksikliği kendimizi kendimize yabancılaştırır. Kendimizle barışık olmak sağlıklı yaşamın da anahtarıdır. Bunu kabul etmeyenler kıskanç, taklitçi, aşırı rekabetçi ve yıkıcı olurlar. Eleştirileri kabullen. Bu bilgelik, akıllılık ve terapidir. Çözümler bul. Olumsuz kişiler çözümü bulamazlar ve sorunları büyütürler. Üzülmeyi, sızlanmayı ve kötümserliği tercih ederler. Biz ne düşünüyorsak oyuz. Olumsuz düşünce hastalığa dönüşen negatif bir enerji üretir. Güven. Güvenmeyen kişi iletişim kuramaz, açık değildir. Derin ve sağlam ilişkiler geliştiremez. Güven olmadan bir ilişkide olamaz. Hayatı üzgün yaşama. Sev, tebessüm et, huzur, mutluluk ve sevgiyle yaşa. Daha uzun bir süre, uzun bir yaşam getirir. Ruh sağlığı bizi hastalıklardan korur. Şifa olsun.